Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda motor yağı kapağını açtığınızda gelen o e, akla takılan o buhar mı diyeyim, işte orada görselde ne görürseniz akla takılan bir şey olabilir. Motor yağı kapağını açtığınızda size bir duman, buhar böyle bir şey geliyorsa, hani buradaki dumandır, buhardır, nedir? Onunla ilgili bir kısaca bilgilendirme yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar Hyundai Accent Blue biliyorsunuz yapısı gereğiyle Dodge motor, hani e, üstten egzantrikli emme ve egzoz sibopları eksantriklerle, çift eksantriklerle beraber hareketlendiriliyor, tahriklendiriliyor. O şekilde üstten eksantrik bir motor. Şimdi bu kapağı açtığınızda araba şu anda şöyle diyeyim ben size, bakın e, buz gibi. Ha, gece yattı bu araba. E, ben bu arabayı hem çalıştıracağım sizi de hani soğuk haliyle buradaki duman mıdır, buhar mıdır onunla ilgili bir kısaca bilgilendirme veri yapacağım arkadaşlar. Hem sıcak haliyle. Şunu bir açayım ilk önce, size şurada söylemek istediğim bir durum var. Şimdi arkadaşlar <clears throat> emme egzoz sibopları üstten eksantrikli, iki tane eksantrikle çalışıyor dedik. Hyundai Accent Blue'yu kastediyorum arkadaşlar. Her araba yani bu gibi değil yani, her arabanın motor yapısı farklıdır arkadaşlar. Dodge motor. Şimdi arkadaşlar burayı açtığınızda soğukken bir duman basıyorsa, yani şurayı açtığınızda bir açtınız, buradan motor buz gibi ama bir böyle duman basıyorsa sizin enjektör pullarınızda veya farklı arabanız varsa karter havalandırma valfinde bir e, sıcakken onu yapar arkadaşlar. Tıkanıklık da olabilir ama soğukken buradan duman geliyorsa enjektör pullarınızda bir sıkıntı olabilir. Arabada silkeleme tarzında bir şeyler gözükebilir arkadaşlar. Ve enjektör dibilerinden yağ basabilir ve farklı bir enjektör, onunla ilgili video yapmıştık zaten. E, fısfıslayan bir ses duyabilirsiniz arkadaşlar. Bu aynı benzinli de olabilir, işte dizelde de olabilir. Soğukken buralardan, yani şu yağ çubuğunu da çekseniz, zaten şimdi çekeceğim. Özellikle, özellikle o yüzden göstermek istedim. Soğukken çalıştırayım göstereyim diye. Hem de sıcakken arkasına video ekleyeceğim. Buralardan arkadaşlar soğukken duman gelmemesi lazım. Duman da gelmez. Şu an zaten onun şahidi olacaksınız. Ayrıyeten <clears throat> bu motor sıcakken de buradan duman gelir. Yani duman demeyelim, yağ buharı. Bu yağ buharının gelme sebebi hani mo-, e, motorun içinde bir yağ var arkadaşlar. Bu yağ sıcakken buhar yapar. Tamam mı? Yağ buharı diyoruz. Daha önce videolarımızda bahsettik. Şurada bir P C V valfi var. Hyundai Accent Blue'da dirsek. Hani siboplu araçlarla karşı, e, şey yapmayın, e, karşılaştırmayın. Eğer o tıkanırsa arabanı çekiten düşer, bağırır. Her yerinden de yağ da bastırabilir. Farklı durumlar meydana getirebilir. E, farklı Avrupa araçlarında siboplu arkadaşlar. Şimdi ısınan yağ buharı normalde şuradan turboya basılıyor.
Tamam mı arkadaşlar? Yalnız siz şu kapağı açtığınızda çok hafif şuradan yağ buharı ama şuradan da o buharın biraz daha hızlısını görebilirsiniz. Şimdi ona şöyle dikkat edelim arkadaşlar. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şunu kapattık. Ben bir arabayı şöyle çalıştırayım. Ayrıyeten de bakın şöyle şimdi yola gideceğim. Sıcakken de oradan size e, videosunu yapacağım arkadaşlar. Şimdi arabayı çalıştırmadan da ne yapıyorduk? Ee, bir üç defa yapayım çünkü dışarı eksinin altında dona veriyor arkadaşlar. Direkt marşa basmak olmaz. Kızdırma bujilerini dizel araçta kullanmamız gerekiyor. Genelde üç defa mutlaka aç kapa yaparım arkadaşlar. Çünkü gece yatıya kalıyor. Pistonların çalıştığı yer. Vaziyet biraz ısınsın arkadaşlar. Şimdi bakın zaten hemen rolanti yüksek çalıştı. Niye? Araba soğuk arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bu, bu şekilde çalışacak arkadaşlar. Kendine hafif gelecek. Yani birkaç dakika sonra yürüyeceğim. Seyir esnasında yürümeden de motorun o soğuk halinde oradan ne geliyor? Hava mı geliyor? Buhar mı geliyor? O tiplemeyi ben size göstermek istedim. Hem de onu da zaten şöyle göstereceğiz. Görün, araba zaten bu şekilde birkaç dakika çalışır arkadaşlar. bin yani dokuz yüz elli devir min orijinal bir devirdir arkadaşlar. dokuz yüz devrin altına ne düşerse arabanız zaten sallantı ve titremez. Rolantide silkeleme başlayacaktır arkadaşlar. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Bakın. Bu şimdi soğuk motor dedik. Hemen şöyle bakın arkadaşlar. Bakın. Tamam mı? Bakın. Buradan herhangi hiçbir şey göremezsiniz. Bakın. Bakın. Tamam mı? Zaten motor testinde de bunu yapmak gerekir. Şu anda e, gaz veremiyorum. Bakın motor zaten kapak boş, tamam mı arkadaşlar? O içerideki iticilerin vesaire egzantreğin çalışma sesi. Burada bir alver kompresör olayı var. Bunu kapatalım. Hatta durun, kapatmayalım. Şeyi de açalım. Bakın. Tamam mı? Herhangi bir buhar olmaz. Burada işte şimdi bunu kapattık mı arkadaşlar? Bakın bunu kapattık. Şimdi ben yola gideceğim ya. Bunun arkasına size bir videoyu ekleyeceğim arkadaşlar.
Tamam mı? Bu şekilde çalışıyor. Tamam mı arkadaşlar? Ben size onun arkasına şimdi on on beş dakika yol gideceğim, çekeceğim. Gördünüz. Zerre kadar bir duman işte vesaire vesaire bir şey yok. Ama araba ısındıktan sonra aynı düdüklü tencere gibi, bir çaydanlık gibi motor yağı ısındıktan sonra basacak oradan yağ buharını. Tamam mı? Grimsi, hafif böyle grimsi bir duman vermek zorunda. Çünkü yağ buharının gidecek yeri yok arkadaşlar. Euro motor, e, Euro motorlarda mutlaka karter havalandırma valfi tekrar motora verilmek zorunda. O P C V valfi dediğimiz aynı. Buradan turbonun girişi gibi. Ona yapacak hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Ben videonun arkasına da hem sıcak halini size çekerim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle motorumuz ısındı. Şimdi bakın arkadaşlar. Va burada olmaz arkadaşlar. Burayı çekmeye gerek yok. Ben görün diye yaptım da. Bakın. Motor yol geldi. Görüyor musunuz yağ buharını? Kokladığınızda daha yağ buharı bakın. Görüyor musunuz? Şöyle içeride bakın, o şöyle kapağı bıraktığınızda zaten sıcak soğuk fark etmez. Pistonlar aşağı yukarı inerken vakum çekiyor arkadaşlar, tamam mı? Bu herhangi bir arıza değildir. Yağ buharının motor dışına verilmesidir. Euro tip motorlarda bu başınıza gelir, mecbur gelmek zorunda arkadaşlar, tamam mı? Yani böyle bir şey gördüğünüzde, kapağı açtığınızda bakın, soğukken oradan bir şey görmemeniz lazım. Soğukken bir şey varsa, buz gibiyken motor mutlaka bir yerlerde bir sıkıntı var demektir. Kilometre zaten yüksekse sekmanlar kompresörü tutmuyor demektir. Kompresör testine gider, basınç düşük çıkar. İş onlara gidiyor arkadaşlar. Ama şu halde herhangi bir sıkıntı almıyoruz. Soğukken gayet normal. Herhangi bir duman yok. Ama ısındıktan sonra yağ buharı motorun üzerine veriliyor arkadaşlar. Havalandırmaya veriliyor. Yani bura bir havalandırma görevi yapmış oluyor. Sıcak yağ buharının buharını atıyor. Renksizdir. Yani çok az varlı buhar tarzında bir e, belirgin bir renk verir arkadaşlar. Onun haricinde araçlarda sıkıntı aramayın. Motorlarla oynamayın arkadaşlar, tamam mı? Herhangi bir sıkıntı yoktur bilginize yani. Yağ buharıyla egzoz buharını karıştırmayın. Yağsı bir koku olur. Egzoz dumanı çok farklı bir şeydir arkadaşlar. Ba- yani duman farklıdır. Buhar farklıdır yani, öyle diyeyim. Görüşürüz.